Ses deneme, ses deneme, tamam.
Evet, bakıyorum.
Evet.
Evet, hazırsan soru olayına giriyoruz. Bak, mesela bir güzel soru var. Evliliğin ilk yılları daha mı zor oluyor? Bunun hakkında konuşabilirsiniz aslında demiş. Senin bir yorumun var mı? Ben başlayayım mı?
<laughs> Başla bakayım.
Bence ilk yılları daha zor oluyor. Çünkü ilk yıllarında bak biz ki 8 senelik bir sevgililik üzerine evlendiğimiz halde, birbirimizden çok severek evlendiğimiz halde böyle ilk baş böyle bir daha, yani sevgililikle evlilik bence çok bambaşka değil mi? Aynı eve girince bambaşka oluyor. Haliyle siz ikinizin arasında gelişen şeyler genel olarak da olabiliyor. Onu da o süreci de yönetmekteki dengeyi sağlamak başlangıçta zor olabiliyor yani karşılıklı. Ama bence seneler geçtikçe yani aile olarak daha görüyorsun birbirini ve daha böyle kenetlenip sınırlarını koruyorsun diye düşünüyorum.
Ya zaten bu aslında bilimsel de bir gerçeklik. Yani sonuçta boşanmaların çoğu ilk 5 yılda gerçekleşiyor. Geri kalan çoğu da 5 ile 10 yıl arasında gerçekleşiyor.
Evet,
10. yılı aşanlar da boşanma şeyi baya baya azalıyor.
evet, öyle diyorlar.
Ya bunlar zaten hani bilimsel olarak da kanıtlanmış bir şey.
Ve doğru, gerçekten öyle yani o
Yani ilk 5 yılı geçince sevmeyin yani hani o tamam değil. <laughs> İkinci 5 yılda. Onu da atlatınca.
Dadlıcı inşallah olur.
<laughs>
Ya daha böyle kendini artık ona
Ya ben hep diyorum ya o balansa gelme durumu diye. Artık yani çünkü evi içerisinde yaşaya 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 yaşaya.
şey hissediyorsun.
Yani sen onu tanıyorsun, o seni tanıyor.
Evet. İlk başlarda biraz daha bireysel gidiliyor yani.
Belli bir ortak. Ya o mecbur ama şimdi hatun kolay bir şey değil yani şimdi kendi hayatın var, kendi düzenin var.
Hani ailenden kopamıyorsun gibi oluyor.
Ya ailenden kopsan da kendi bir yaşantın var. Sanki böyle özgürlüğüm elimden alınıyor, ne oluyor hani bana mı?
Ama konu sadece o değil aşkım. Konu sınırları koruyamamak.
Yani neyse işte sınır mınır hepsi içinde dahil yani anladın mı? O yüzden ilk başlarda alışma evresini geçmek önemli yani. Olur yani ilk başlar biraz daha zor tabii.
Evet.
Yıllar geçtikçe düzeliyor.
Doğru kişi nasıl anlaşılır?
Evet. Evet.
Bunu sen de bakayım ne diyeceksin.
Ya doğru kişi anlaşılmaz yaşanır. Doğru.
Tabii ki de evet, doğru bu arada. Böyle bir anda zart diye işte bu çok doğru bir insan denmez.
<laughs> Tabii canım şu doğru diyebilir misin? Hı hı.
Ama hani tahmin edersin ya, dersin bu
Bir de hal hareketlerinden belli olur ya. Yani çünkü senin aynı kafa yapın ne, o senin yanındayken ne yapıyor?
bana uyuyor.
Yani o belli eder kendini.
Evet.
Yani nasıl anlaşılır onu sen anlayacaksın şimdi onu herkes kendi anlar.
Ben şimdi şöyle mesela benim yorumumu söyleyeyim.
Herkesin hayatına kimse karışamaz. Ha.
Ben mesela senin karakterini çok sevmiştim mesela.
Aynen sonra geçmiş herhalde anladığım kadarıyla.
Hayır <laughs> salak. Hayır, hala aynı şekilde ama hani karakter çok önemli.
He.
Bence karakterli olması.
Tamam işte kız diyor ki nasıl anlayacaksın diyor. Karakter mesela veya erkek ha, şey kız.
Ha, işte onu anlatacağım. İşte onu da şöyle söyleyeyim. Mesela İnsan ilişkilerine bakın ama sadece birbirinize olan ilişkisi değil yani dışarıdaki insanlara karşı davranışlarına bakın derim. Yani en basit örnek yani bir market çalışanı, markete gittim market çalışanı işte lokantaya gittin lokanta çalışanı. Yani aklınıza gelebilecek hani nereye gidiyorsanız beraber kime nasıl davranıyor, hoşgörülü mü nasıl? Bunlar bence çok çok önemli. Ya böyle mesela bizim Batu da bu arada evet Allah için ilk evlendiğimizde aman ilk evlendiğimizde demişim sevgiliyken falan böyle işte çok böyle çalışanlara dışarıda çok ilgili e, saygılıydı yani. Benim de çok hoşuma giderdi yani. Ondan sonra ama Batucuğum şu da bir gerçek. Trafikte sen sen değilsin yani. Ama bunu bunu sen ve sevgiliyken bunu yapmıyordun.
Yok canım, ne alakası var? Alakası bile yok.
Evlendikten sonra
Ben öyle bir şey yapmam. Ben kabul etmiyorum. Öyle bir şey yok. Yıllardır araba sürüyorum, hiç öyle bir şey yok ya.
yo gayet <laughs> trafikte gençliğini.
Ha abartıyor, öyle bir şey yok yok, öyle bir şey yok.
Aşkım
O kadar değil ya. Dört çocuğa nasıl hazır hissettiniz diyor.
he dört çocuğa nasıl hazır hissettiniz diye bir soru.
Öyle bir hissetme tarzı yok. O oluyor yani. Ondan sonra
Yani bize deseler ki dört çocuğunuz olacak daha neler aa derdik.
yok derdik. Ha gülerdik falan, saçmalama falan derdik. Tabii. Dünya lafını sayardık.
O. Ama şöyle ateşi öğrenince
Kimseye söylemedik. Sürpriz yaptık herkese.
çünkü kumsalda bize bir sürü laf ettikleri için sanki şey kumsal 500. çocuğumuz gibi. Kumsalda niye laf etmişlerse?
Ya işte kız erkek var ya, rüzgar masal, ikiz var.
He.
Onları büyüttük bir de tam.
Ay o da bir saçmalık. Bir kız bir erkek çocuğunuz var. Hani bir daha niye? E canım Allah Allah ya.
Ha belki biz 5. 6. yaparız, kime ne?
Ya hani niye bir kız bir erkek?
<laughs> Yani tamam öyle bir yok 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 olduk ya.
<laughs> Ama öyle yani canım istersen. Ya aşkım zaten ya öyle değil de.
Allah isteyenlere versin. Seni bir dürttüm, yokladım bak.
Aşkım benim tüplerim bağlı. Sen istediğin kadar dürt.
Ya bağlı mağlı olsun. Hazırlık yok ya öyle şey oluyor onlar.
Evet. Mesela evliliğin başında tartışıyor muydunuz diye bir soru var.
Tartılıyor muydunuz demiş. Tartılıyorduk evliliğimizin başında.
Ama bence o tartışıyor muydunuz?
Aynen.
Tartılıyor muydunuz? <laughs> Ben de dedim ne alaka? Termosluktan çay koysana bizi bir çaylar mı?
Bir tane bak elim görüyor musun? Bir sürü işim var şu an.
Ya inanmıyorum. E benim de buramda bu var.
Bak şu
<laughs> Bak mesela tartışıyoruz şu an.
bak bunlar önemli arkadaşlar bak. Onu yap, onu yap, her şeyi ben yapayım. Oldu.
Ya var ya. Hiç de alakası bile.
Evet işte böyle hanımlar çay koyunca erkekler mutlu olur.
Oldu canım. Siz ne işe yarıyorsunuz?
Evliliğin başına tartışıyor muydunuz diyor. Tartışıyorduk ya. Tartışmadan olur mu ya?
Tartışıyorduk arkadaşlar. Tartışmasız olmaz ki. Zamanla her şey böyle şey oluyorsun yani.
Ya hala da tartışıyoruz canım.
Bir de insan
Bir de fikir ayrımı olacak. Şu her şeyi aynı düşünemezsin.
illa
Düşünmemen de lazım zaten.
bir de insan kendini geliştirmeli bence.
Böyle aynı.
Mesela şey açısından söylüyorum.
Evet.
Hani tartışmayı bile mesela bir düşüncen Ya biz bunu habire tartışıyoruz ama bu bir sonuca varmıyor.
Ya aynı konuları tartışma mantığı yok ki. Farklı farklı konularda tartışman lazım bir de.
Hani biraz böyle orta yolu bulmalı. Yani mesela genelde erkeklerde o düşünce yok arkadaşlar. Biz biraz daha yöneterek bak şöyle şöyle oldu ama biz bunu şu şekilde yaparak yani bana da hak geçmesin sana da hak geçmesin tadında kadın orta yolu bulmalı diye düşünüyorum.
Evet, kadın doğru. Yuvayı yapan dişi kuştur arkadaşlar.
Hani erkekler onu organize edemiyor.
Bunlar çok önemli. Yapmaz arkadaşlar. Erkek adam öyle şey yapmaz.
Ama bence erkek karısını dinleyen her erkek, bak net söylüyorum, çok aklı varsa dinlesin yani.
Aynen. Doğru diyor. Aynen.
Çok huzurlu ve mutlu olur yani.
Karılarınızı dinleyin. Doğru diyor.
Batu abi tarafından sevildiğini nasıl hissediyorsun?
İşte böyle şeyler yapıyorum ona böyle böyle böyle. Şöyle şeyler yapınca sevdiği için.
Yani neler sana böyle hissettiriyor abla demiş. Evet, bir kere Batucuğum sevmeyi sever. Yani <laughs> sever yani.
Ben severim.
Hani gelir yanağımı sıkar bilmem ne işte ne bileyim gıdımı şöyle yapar ondan sonra gibi gibi.
Severim yani. Aynen.
<laughs> Ondan sonra sevgi pıtırcığıdır diyeceğim aşkım. Olur mu öyle de?
Olur olur.
Sevgi pıtırcığıdır yani. Sevmeyi sever. Ondan sonra sever yani. Onu gösterir, hissettirir. Bir öyle. Bir de davranış açısından da fedakardır. Mesela bak bunu sen ilk defa duyuyor olabilirsin Batucuğum. Ama mesela çaktırmadan atıyorum en çok yemeği sana uzatır hani.
Hmm.
Yani usul usul hani siz yiyin de ben yemesem de olur modu vardır. Hani öyle bencil değildir yani.
Tabii canım.
Ben de yerim valla.
Onlar ayı gibi yiyor onlar. Hiç, ondan sonra aç kalıyorsun. <laughs> Sonra Batu abi nasıl kilo almıyorsun?
İşte abi bütün biber <laughs> sana.
<laughs> İşte gördünüz. <laughs> Her şeyi açıklan.
Lan bütün biber dolmasının hepsini sen yedin. Ziyan olacak diye sana yedim.
Yani yiyemiyorlar ki bir de. Arkadaşlar <laughs> versen olur. Bütün kaseyi koy zaten yiyemiyorlar yani.
Evet, ona dönüp dolaşıp.
Dönüp dolaşıp bana geliyor. O yüzden sıkıntı yok.
Tartışmada ikiniz de ayrı düşüncelere sahipken ortak yol bulmaya nasıl geçiş yapıyorsunuz? Bak sorular güzel, sonradan güzel sorular gelmiş bu arada.
Mesela farklı düşüncelere sahipken ortak yol nasıl bunu?
Farklı düşüncelere sahipken farklı düşüncelerde oluyoruz arkadaşlar. Öyle bir anda olmuyor. Ama bizim gerçekten Batucuğum şimdi doğruya doğru 24 saat olmuyor değil mi küslüğümüz? Yani olmuyor.
Ya yok canım.
Hele hele ki
Zaten öyle bir hayat ben çekemem. Gizem de çekemez.
ben de sevmem.
Yani hani küslük, kaos, sürekli bir tartışma ortamı ya bana göre değil yani.
Yani evde küslük, huzursuzluk
Hani böyle benim yaşam tarzıma göre değil, Gizem'e göre de değil zaten.
ben sevmem. Bir de erkeklerde şu var mesela. Hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam edebilir.
Aynen ederiz, doğru diyor.
Ben de mesela illa olayı neticelendirmem lazım. Hani tamam normalleşelim bence de, ben de küs olmak istemiyorum ama hani konuşmayacak <laughs> mıyız yani falan diye. Hani hemen Batucuğuma derim ki Batucuğum bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Hı hı.
<laughs> O da güler, şey yapar böyle. İşte böyle bir şakaya vurdur falan fistan. Sonra neyse ben ona anlatırım.
Yoksa fikrimizi şey yaparız. Mesela ikimiz de baştan fikir ayrılığımızı konuşuruz yani.
Derim ki bak böyle böyle. Fikir ayrılığımız tartışırız.
Yani kendi fikrimizi anlatırız yani. Tabii onu sonuna kadar şey yaparız.
Parlarız da bazen ama böyle Allah için hani böyle sıklığı yok yani hani.
Tabii tabii. Hı hı.
Ondan sonra işte,
Ya bir de nadir konular artık yani bu tarz şeyler şey çünkü yani böyle fikir ayrılığı. Genelde dediğim gibi mesela sistematik oturduğu için mesela evlilikte bu senelerden sonra işte dördüncü çocuktan sonra falan hani ekstrem durumlar zaten çok nadir çıkıyor.
evet.
Nadir çıktığında da konuşuyoruz. Konuşunca da bir şekilde orta yol bulunuyor yani.
Ya bir şekilde ertesi gün illaki olayı şey yapıyoruz hani o ikinci güne kalmadan ben onu anlatıyorum.
Ertesi gün olur tabii.
Batucuğum da o an ben de inatlaşsa bile ertesi gün hani o şey yapıyor ama ben de mesela şöyle demem, değil mi Allah için? Sen şöylesin, sen böylesin, sen böylesin demem. Hani bak senden beklentim şu şu ama ben de evet şurada ben de şunu yanlış yaptım.
Yok canım, öyle bir şey yok. Onu diyorum işte daha deminki konu işte. Evet. Tabii.
Mesela ben öyle konuyu açarım. E sonra Batucuğum da şey yapar hani uzatmaz zaten. O da der doğrusun haklısın. Öyle bağlarız yani ama
Ya zaten bir de mesela genelde hayatımızı etkileyebilecek kararları ortak vermeye çalışırız mesela hani böyle evliliğimizi, evimizi, çoluk çocuk işte durumları hani onlara mesela ortak oturup konuşup planlayıp hareket ederiz mesela.
tabii tabii.
Çoğu şey öyle planlı gider yani.
Kimse, evet ve ikimiz yani her şeyde yani yapacağımız her adım maddi manevi yapacağımız her adımda ikimiz karar veririz.
O yüzden ya tabii
Kimseyi dahil etmeyiz.
çocukların geleceği, okul durumu neyse işte yani hani
Evet. Öyle olunca da tabii çok başlılıkta bence sıkıntı var.
çok olmuyor yani.
Oluyor yani çevremizden de çok duyuyoruz bunu. Bireysel ilerlemek her zaman daha mantıklı oluyor. Birbirinize ilgi şefkat beklentisini nasıl çözdünüz? Her şey sevgililikteki gibi olmuyor demiş.
Olmaz. Her şey sevgilideki gibi olmaz.
E, tabii ki de sevgililikte daha farklı ama ben onu şöyle düşünüyorum bak gerçekten.
Aynen.
Evliliğin ilk yılları eğer temel sağlamsa yani tartışmalar sık olsa bile atlatılıyor yani.
Aynen.
Ama temel sağlamsa hani özünü biliyorsan hani aşırı derecede hani böyle kötülük yoksa anladın mı? Bencillik yoksa yani. Mesela bizde Allah için böyle birbirimize
Aynen ya. Bazı tabii canım yok. Bazı insan despot mesela anladın mı? Böyle kasar yani mesela. O ortamda bizi kasar.
ha veya işte mesela bencil anladın mı?
Hı, ha kendini düşünüyor sadece.
Hani mesela oturup işte ne bileyim hani ben mesela şeye çok şaşırıyorum. Mesela netice düşünsene Batu hani aynı evde yaşadığın eşin ya bu kadın olsun erkek olsun. Ya ona kenetlenmen lazımken birbirine iki düşman gibi hani böyle bir aile yani ne kadın onu hissedebilmiş ne erkek onu hissedebilmiş ve dışarıda mesela sürekli bunu konuşuyor.
Hmm.
Mesela ben bunu sevmiyorum. Ben şahsen böyle oturayım da Batu'yu kötüleyeyim edeyim.
Şunu tutsana.
Ne oldu? Allah seni ya. İşte Batu'yu kötüleyeyim edeyim vesaire. Hani bu bile yapıcı şekilde ilerlemeli diye düşünüyorum hani.
Soru neydi, ben onu unuttum ya.
Birbirinize karşı şefkat bekle. Aşkım, birbirinize ilgi, şefkat beklentisini nasıl çözdünüz?
Hmm,
Her şey sevgilideki gibi olmuyor demiş. He.
olmaz. Ya bir de burada mesela şey de var.
Bir son cümleye cevap vermişiz.
Mesela armut dibine düşer mesela hani şefkat mevkat konusunda. İnsanın, kadın veya erkeğin zaten bu içinde olması lazım hani böyle. Değil mi? Sadece bu sevgilisine karşı, eşine karşı falan değil. Mesela sokaktaki hayvana karşı, ne bileyim dilenciye karşı, ne hani düşküne karşı, işte akrabasına karşı. Ya insan zaten bu çevresine karşı bu şefkat duygusunu geliştirmesi lazım yani. Hani ya babaannesine, anneannesine karşı neyse işte.
Evet, içinde olacak. Evet. Bak.
Hmm.
Erkek arkadaşım çok fazla kızları ekliyor. Hiç tanımadığı halde. Sizce evlenince düzelir mi? Ve eklediği insanlar ile hep sohbet halinde arkadaş niyetli iletişim diyormuş. Düzelir mi sizce Batu abi, yanıtlasan?
Ya bilmiyorum, ben sosyal medyaya çok çok sonra dahil oldum. Bizim zamanımızda <laughs> güvercin gönderiyorduk biz.
Şimdi şöyle, sen kendi zamanını boş ver. Şimdi bu bir tane çocuk var ve kız arkadaşı çok fazla kızları ekliyormuş ve kızlarla tanımadığı erkek arkadaşı ve tanımadığı kızlarla da sohbet ediyormuş.
Kendi mi ekliyormuş? Erkek arkadaş çok fazla kızlar ekliyor. Ya
Yani öyle iletişim diyormuş. Ben net bir şekilde söylüyorum. Bu böyle düzelecek.
kendi mi ekliyormuş mesela kızları? Kendi ekliyormuş.
Aşkım <laughs> pardon da yani zorla biri mi ekleyecek yani <laughs> çocuğu elinden tutup öbürleri gelip arkadaşlık mı etkiliyor, ekliyorlar. Ay bir nasıl verin?
Dur, o gitti şimdi, biz kendi kendimize kaldık, biz konuş. Çocuk masum. <laughs> Abartma. Ya bu düzelir mi demiş ya, bu düzelmez bu ya.
Ne o?
Şey ekleyen çocuk.
Tabii. Normal bir şey değil, anladın mı? Hani
Ya tabii çok kabul edilebilecek bir durum değil ya.
kabul edilebilir bir şey değil çünkü.
Çok hani böyle yekten de şöyle denmez ama hani bunun bir konuşması lazım, görüşmesi lazım.
Tabii. Yine karar tabii ki de senin. Ama ben olsam hani şimdi biz olsak diye konuşuyoruz ya.
Ee,
Mesela tam tersini düşün aşkım, normal mi yani?
ya bana bu da saçma geliyor. Şimdi bu sosyal medyada mı? Nerede demiş?
Sosyal medya.
İşte bir yerden ekliyor sosyal. Ya bu da bana saçma geliyor, anladın mı? Oradan bıt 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 mesela adama işkence bu, anladın mı?
Zaten
Hani görüşme yok, bir şey yok. E ne yapıyor oradan? Konuş. Yani ne gerek var? <laughs> Hani
tentene diyorsun.
hatun mühendis kafası. <laughs> Para çok ama
<laughs> Sen şunu bana ver.
Birisi demiş çocuklar hepsi tüp bebek mi? Çocukların hiçbiri tüp bebek değil dedim.
Bak güzel bir soru daha.
Hı.
Gizoz, her türlü sorunlarınızı hemen mi konuşursunuz yoksa yok mu sayarsınız? Aslında bunu cevapladık gene.
Aynen ya, yok saymak yok ama öyle hemen de konuşulmuyor yani.
Yok saymayız.
Hani böyle bir gün, ertesi gün yani, anladın mı?
Ya ertesi gün işte hani mesela o gün atıyorum tartıştık diyelim.
Ha, ya ertesi gün hadi gittin iştesin akşamına.
Bir anda çözemezsin. Ha, ertesi gün
Akşamı da çocukların yemeğiydi, bulaşıydı, yalaşıydı.
akşam uyuduklar.
En geç ertesi gün yani, hani o kadar. Yani ertesi gün çözmek lazım o işi.
Evet.
En çok hanginiz diğerinizi idare eder? Bence ben.
Hadi bakalım.
Çünkü niye biliyor musun? Bak, bak.
Yalan.
Aslında bak şimdi bak bak. Niye biliyor musun?
Bak şimdi dövüşeceğiz.
Temelinde bak temelinde sen beni yola geliyormuşsun gibi duruyor.
Hmm.
Ama ben de onu öyle uygun bir şekilde sana anlatıyorum ki, anladın mı? Ben sana mesela işte sürekli trip atıp sürekli hayatı zindan edip sürekli sana sürekli herhalde dua edeceğim.
Ne yapayım, dua mı edeyim? Ne alakası? Salak, öyle olacak tabii. Ne alakası var? Ne dua edeceğim bana? <laughs> Olması gereken bu.
Aşkım bağırma, ses ateş uyanmasın.
Allah uyandıracağım şimdi bütün çocukları. Bak mesela. Dur bakayım, devam et bakayım. Hanginiz?
Tamam, sen mi beni idare ediyorsun?
En çok hanginiz diğerinizi idare eder?
Tamam, sen o zaman beni mi idare ediyorsun şu anda?
Ya bence
Yo, benim idare edecek neyim var pardon. Gayet mükemmel bir insan. Aşkım ben seni idare... Ya şöyle aslında bilmiyorum, bence ikimiz de birbirimizi idare ediyoruz diyebiliriz.
ha, olabilir, o mantıklı. Çünkü ben de ederim yani tabii.
Bazen ben, evet bazen ben bazen sen diyelim.
Bak mesela şu soruya ben cevap vereyim. Evi kim yönetiyor demiş. Mesela Gizem. O konuda ben net karışmam yani ev işlerine şöyle. Yani şu şuraya gelmiş, bu buraya gidecekmiş, bilmem neymiş. Hani evin iç işleyişiyle alakalı. O konuda yani ben bırakırım yani.
Evet evet.
Anladın mı? Hiç şey yok yani. O yani evi dişi kuş yapar kelimesine ben inanırım.
Genel organizasyonlar da öyle.
Cümlesine değil, cidden inanırım yani. Ya kadın evi organize etmeli. Çünkü ev böyle kadına ait bir olgu gibi bir şey yani, anladın mı? Hani böyle çünkü ev yuva. Hani erkek gider gelir çalışır şey yapar, anladın mı?
Tabii öyle oluyor mecburen.
Hani oraya biraz kadın çünkü dahil oluyor. Tamam kadınlar da çalışıyor, kadınlar da para kazanıyor ama yani hani ev dediğin yuva dediğin şey de kadının üstüne kurulmalı diye düşünüyorum ben. O yüzden gönül rahatlığıyla he.
Aşkım çok tatlı konuşarak bütün işi benim üstüme yıktığını
Mesela bulaşıkları falan hep Gizem yıkamalı, anladın mı? Mesela ev kadın dedin yemekleri hep Gizem.
öyle bir şey söyleyeyim mi? Vallahi seni linçlerler.
<laughs> Sabah kahvaltısı mesela Gizem hazırlaması lazım.
Hayır, şöyle demek istiyor. Ya sen
Mesela işten geldin ya, tamam mı? Mesela hoş geldin kocacığım deyip mesela paltoyu alıp asmak lazım. Mesela. <laughs>
Batucuğum hayalleri yıllardır ama hiçbir şey, <laughs> bir şey nasip olmadı.
Yani yorulmuşsundur kocacığım deyip ayaklarını yıkamak falan. Bunlar normal şeyler bizim için.
Aşkım az ses bak ateş gelecek şimdi.
Mesela ateşi gelecek. Gidip uyutması lazım. Hiç böyle şeyler yok diyor.
Vallahi saçını başını.
<laughs>
Ateş bana beni isteyeceği için gideceğim. Yoksa seni istese sen gideceksin. Bizde ama şey var, yok sıra var vallahi. Mesela tuvalette. Diyelim tuvaletlerini yaptırdık.
Aynen. Bir sürü adamız yani.
Yaptırdım. Mesela ben hayır.
Tuvalete girerken sıra var.
<laughs> Sabah. Her sabah mesela ben kum ateşi ben tuvalete götürdüm. Sonra diyelim kumsal da sıra.
Ya zaten tabii ben de götürürüm ya. Öyle hani şey yok tabii.
Ama aşkım
Ama o da şey gibi yazılı bir kural değil ya hatun mesela.
ama bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Sesimi çıkarmasam ben götürürüm sonsuza kadar, anladın mı? Ben diyorum ki Batucuğum sıra sende. Öyle gibi. Ya da mesela atıyorum
Ya bunlara kadın yapacak. Mesela erkek de bir şey demek. Git yap ne olacak, o benim düşünüm yaparım ne olacak yani.
he, erkeğe görev vereceksiniz yani.
Hmm.
Hani şu.
E onu demese yapmam, doğru diyor.
Mesela market alışverişi şu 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 liste atıyorum ben yemek listesi yapmışım.
Aynen. O liste ama şey oluyor genelde. Mesela dışına çıkınca çok güzel bir şey oluyor, anladın mı?
Ay
Mesela o listeden ayrılıyorsun ya mesela.
he,
Orada bir alışveriş yapasın geliyor. Yapıyorsun yapıyorsun.
evet.
Alakasız. Onu eve bir geliyorsun.
Diyorum ki
Ya bunun çok geyiğini yapıyorlar ama harbiden öyle. O her evden çıkar işte bunu niye aldın? Bu nereden çıktı? Bu evde vardı.
Diyorum ki bak yazdıklarımı.
Yumurta neden aldın? Lan yumurta bu yenecek. Yumurta ne olur ya.
Ama aşkım sığmıyor dolaba. Yani mesela liste vermişim.
Ateş uyanıyor.
Dur. Liste vermişim. Sadece bunları bunları al mesela. İlla gider ya fazla alır ya da başka alakasız mesela. Ya diyorum dediklerimi al ya, o kadar al.
Geldi. Gel babacığım. Gel. Gel korku filmi. Gel kucağıma gel.
Bayağıdır gelmiyordu korku filmi.
Kucağıma kucağıma gel. Benim koçum gel sarı koçum gel. Gel.
Ne yapacağız? Orada mı?
Gel sen al bunu götür yatır.
Ateş gel buraya yat anneciğim, ayağınla oynayayım ben seni, gel. Batu Bey demiş babalara bir şey demek istese o ne olurdu acaba aile mutluluğu için diyor bak.
Hmm.
Ne demek isterdin?
Yani önceliğiniz aileniz olsun. Hani eşiniz, çocuklarınız. Ne diyeyim yani hani öyle olduktan sonra her şey düzene girer.
Kumsal hariç çocuklarının gözlerinin mavi olduğunu biliyorum. Kumsalın da gözü mavi mavi bayağı, hatta en mavilerden.
Renkli o da mavi. Tabii o da mavi. Cam gibidir ön gözlerim.
Rüzgarla kumsal mavi, ateşle masal yeşilimsi.
Ateş de mavi. Ateş de mavi ya.
Çocuktan sonra evlilik çok sınanıyor mu? Siz yaşadınız mı diyor.
Yok yani biz yaşamadık. Biz genelde hep keyifli tarafından baktık bu işin.
Çocuktan sonra birbirine vakit ayıramıyorsun ya.
Hı hı.
Onu diyor olabilir. O geçici bir süreç bu arada arkadaşlarım. Yani o dönem diyelim bir iki sene evet böyle bir tüm odağın çocuk oluyor falan filan ama bir de biz mesela hiç şey yapmadık. Bize hiç engel olmadı. Biz mesela ikizlerde de ayağımıza alırdık çocuklara, açardık dizimizi.
Tabii canım.
Ben yine çayımı mumumu koyardım.
Hmm. Aynen.
Açardık dizimizi. Ayağımızda çocuk hem izlerdik hem şey yapardık.
Hı hı.
Ondan sonra ben kalkamazsam Batu mesela kumsalda da öyle beşiği vardı kumsalın. Habire böyle sallardık, bir yandan dizimizi izlerdik falan.
Ya çocuklar çok engel olmadı bize yani böyle.
Ateşte de öyle. Ya biz bir şekilde o fırsatı yaratmaya çalıştık. Ha şu var. Tabii ki de dışarı çıkıp beraber vakit geçiremiyoruz. Onu yıllar yıllar sonra inanın ilk defa belki son bir yıldır yapmaya başladık ama biz mesela onu da çok dertlenip de şey olmadık. Yani evi ona ortam hazırlamaya çalıştık. Yani bizim gene sohbetimiz vardı yani.
Ya tabii bir de fırsat buldukça aynen iletişim kuracaksın ya tabii.
Sohbetiniz iyiyse, anlaşabiliyorsanız yani bir şekilde dediğim gibi yani böyle mükemmel şartlarınız olmuyor da işte ayağında bebekle mebekle gene döndürüyor.
Oluyor oluyor.
Eşe sinirlenince nasıl davranmalıyız diye bir soru var.
Kadınlar mı?
Herhalde bu bana geldi. Saçını başını <laughs> şey var ya, aşkım kapışmak diyor ya. Biliyor musun onu?
Ne diyor?
Neyse boşver, onlar anladı ne dedi. Habire
Ya tabii canım kavga edin sonra gidin barışın olacak ya.
ters deyim, habire hani anladın mı? Yani alışkanlık haline getirmemek lazım yani.
Yoksa insansın yani. Eşiniz kumar oynasa, borç batağına düşse boşanır mıydınız diye bir soru.
Ya Allah düşürmesin, bu çok sıkıntılı bir süreç. Zor yani ya.
Yani bu zor bir süreç arkadaşlar hakikaten. Ama ben şöyle düşünüyorum. Herkesin bir şans, yani bir şans verilmeli diye düşünüyorum. Tabii ki de insan öfkelenir, kızar, nasıl yapar böyle bir şey diye. Tabii ki de ama eğer karşı taraf bir şeyleri düzeltmek için bir adımı varsa, bir çabası varsa bir şans daha verilebilir. Bir daha bu işe girerse tabii keşke ama olmuş.
En önemlisi hiç olmaması ya. Olmazsa çok yani.
Eşiniz size yüksek sesle veya sinirliyken bile ters konuşmuyor gibi, gerçekten öyle mi demiş.
Hadi bakayım.
Yok genel o. Ama genel gerçekten öyle. Hani şöyle günlük hayatta birbirimize hiç ben de ters demiyorum, sen de günlük hayatta hani bir şey olacak yani gerçekten böyle bir şey olacak.
Hı hı.
O bir şey de bizim ev içerisinde olan bir şey değil yani. Tabii ki de işte ben mesela Batu'ya işte atıyorum bir iş var ve oturuyor diyelim. Batu da yani şunu da falan derim. O da deyince yapıyor yani demeden yapmıyor. Her erkek gibi.
Ama demeden de yapıyoruz da işte bakma gözüne gelmiyor bir sürü.
Ne ya aşk?
Şimdi onu konuşmuyorum şimdi bunları.
Lan şu bulaşıkları demesem yıkamayacaktım.
Bir tamam burada ben ne yapıyordum? Başka bir şey yapıyordum şurada.
Telefona bakıyordum.
İşte başka bir şey yapıyordum demek ki önemli. <laughs> Yoksa ya bu hemen.
Mesela yani hani onda mesela gidip de bağırıp da vay şöyle demek yerine şey diyorum yani Batucuğum hani mutfağa yani artık bir zahmet.
E tabii canım ona mesela trip de atma, anladın mı? Trip atılacak bir şey iş o gider 2 dakikada yapılır, onda bir şey yok yani. Yapılır onlar.
O da yapar yani.
Ama o tavır, trip, küsme olursa o iş sıkıntı.
Arkadaşlarım videoyu burada kapatıyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok çok önemli. Merakla bekleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.